Ali gel bak meyler var gel. Gel oğlum gel meylere bak. Gel. Ay çok tatlı. Ali baksana kuzuya Ali. Ali. Aa. Ay Ali kuzun kaçıyor Ali. Ali Ali kuzu kaçıyor Ali. Gel. Gel bak sevebilirsin Ali kuzuyu sevmek istiyor musun? Cici cici yap Ali cici kuzu. Cici kuzu sen çok cicisin. Ali sevebilirsin. Ay ben de...
Anne bak anne bak burada.
Olsun bir şey olmaz. Ali bak öpüyor seni.
Mama.
Kuzu seni öpüyor galiba Ali. Sen de sevebilirsin kuzuyu. Ay çok varmış o kuzu. Korkma oğlum korkma. Seni çok sevmiş o kuzucuk. Korkma bak öpüyor seni.
Anne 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 koku.
Aya.
Anne koku.
Korktun mu? Yok o çok tatlı bir kuzucuk.
Bak.
Çok güzel. Sev onu sev. Cici yap.
Bak.
Cici yap. Evet kulakları da var.
Ay.
Kulakları da var.
Bu.
Evet evet. Kulakları nerede onun? Ay çok tatlı. Cici bir kuzu. Çok cici. Çok sevmiş seni.
Bak.
Evet. Ay böyle yap. Ali bak böyle sev onu. Böyle cici yap. Cici kuzu. Cici kuzu. Aa! Çok tatlı. Öpecek mi seni de? Öpebilirsin istersen bir tane kuzucuğu Ali. Öpebilirsin istersen. Aa, çok tatlı değil mi Ali?
Hmm.
Oy oy oy. O da seni öptü.
Ne?
O da seni öptü. Kuzucuk. Kuzucuk. Aa Ali. Öpecekmiş seni bir tane daha. Aa, ay ay ay. Cici yapabilirsin oğlum. Aferin.
Anne bak anne bak.
Aferin.
Anne burada.
Evet, evet.
Anne bu burada.
Evet. Ali bak sana bakıyor. Ali'yi çok sevmiş. Ali'yi çok sevmiş, çok sevmiş Ali'yi kuzucuk değil mi Ali? Ay.
Ay burada anne burada.
Evet, evet. Ama yanından kalkma.
Ay.
Yanından kalkarsan düşer oradan aşağıya kuzucuk. Ali gitmesin diyor.
Anne bu. Anne burada.
Evet.
E,
Aa Ali, kuzucuğa biz en iyisi bir tane ot verelim mi yesin? Mama verelim mi yesin?
Hey mama.
Mama mı verelim? Dur bakayım nereden mama verelim?
Burada.
Hmm, dur orada yok, orada yok.
Ay.
Cici.
Anne kaç.
Cici.
Ay.
Seversen oturur. Tamam kaçmadı oğlum kaçmadı. Kuzucuk. Cici yaparsan oturur kucağına. Kaçmıyor ki bak oturuyor kucağında. Cici kuzucuk.
Anne burada açıyor.
Bak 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 seni kokluyor. Kokluyor. Bak seni kuzucuk. Ona şarkı söylersen seni öper belki. Aa.
Koydu.
Aa, Ali ama sen onu hiç sevmiyorsun. Cici yapmıyorsun. Aferin. Buradan sev. Gel buradan sev. Buradan sev. Yanından sev. Ha, oradan da sevebilirsin. Gel. Gel gel gel. Ali gel. Arkadan mı sev? Oradan değil. Oradan mı seveceksin? Cici.
Buradan.
Evet yanına gel bence de. Yanına gel. Yanına gel.
İki.
Ali ile kuzucuk uyuyorlar galiba.
Altı. Üç.
Ver ver. Onu ver oğlum bana. Ali kuzucuk çıkıyor. Kuzucuk atladı. Aa, Ali bak kuzucuk. Aa, M dedi. Ali bak M diyor. Ali bak M diyor. M kaçıyor M.
Yani.
He?
Anne koşuyor.
Tamam çağır böyle böyle yap gelsin yanına. Böyle böyle yap. Böyle böyle yap. Gel gel böyle yap kuzucuğa. M geldi.
Meydan.
Cici yap öyle. Cici yap M'ye. Cici yap.
Çiçek.
Gel gel. Ha öyle geldi. Gel M'ye gel. M küçük kuzu.
Bak.
Küçük kuzu.
Bak.
Ne yapıyor M?
Anne.
Tamam bak yanına geliyor. Küçük kuzu.
Çiçek bitiyor.
Küçük bak Ali geliyor. Ali bak geliyor. Küçük küçük yürüyor. Küçük küçük yürüyor. Bak küçük küçük yürüyebiliyor. Çok küçük çünkü.
Ay.
Çok küçük çünkü. Çok küçük. Bir de onu.
Me.
Mö. Cici. Cici kuzu.
Anne.
Cici kuzu.
Anne. Ko ay koçu.
Cici. Ne oldu?
Koçu.
Koktu mu? <laughs> Oğlum kuzular böyle kokarlar. Aa, cici kuzucuk. Cici kuzu. Cici. Cici kuzu.
Çiçek.
Cici. Cici kuzu.
Ay.
Ah, ama o taş yiyemez oğlum. Annesinden, annesinin sütünü emiyor. Süt içiyormuş, süt. Ya süt içiyormuş o.
Ama koşuyor.
Cici, cici yap onu sen.
Atıyor.
Tamam. Cici kuzu. Cici kuzu.
Em çabuk.
Ne yok?
Meme.
Tamam al, al dur. Ha sen de memeni mi emeceksin? Tamam peki. Dur kuzucuğa da bakalım. Kuzucuk.
Meme, meme, meme.
Al. Tamam. Tamam. Şimdi cici yapabilirsin kuzuya. Cici. Cici. Aferin Ali. Öyle cici yapak çok sevdi. Aferin. Cici yap. Yanına otur yanına. Öyle yapma kafasını. Yanına otur. Eğil sen de yanına. Eğil sen de yanına Ali. Eğil. Oo, aferin Ali. Ha, öyle otur yanına. Tamam öyle otur. Cici yap şimdi.
Gitme kuzucuk. Cici yap oğlum. Kuyruğunu da sev. Kuyruğu da var değil mi Ali kuzunun? Oo, çok tatlı. Ali güzel mi? Sevdin mi? Kuzucuk. Sev kuzucuğu oğlum, sev. Sev. Cici kuzu. Me. Me. Heh. Onu yiyemez oğlum. O çok yavruymuş. Yiyemez onu. Cici yap onu, cici. Cici. Kuzucuk.
Anne, tut.
Bak kuzu kuzu bak, çok cici bir kuzu. Cici, çok cici. Cici kuzu. Sen bal mısın?
İkiz.
Sen bal mısın?
Bakın.
Ne var orada?
İkiz.
Cici. Aa. Sen de cici yap oğlum bak, ben de seviyorum. Kuzucuk. Cici.
Oldu.
Ali, kuzucuğu artık annesine getirelim mi? Annesinden memesini emecekmiş, süt emecekmiş o, süt içecekmiş, tamam mı? Hadi annesine getirelim mi artık? Seni annene getireceğiz de kuzucuğa. Söyle. Gel hadi kuzucuğu annesine getirelim, annesine kavuşsun, tamam mı Ali? Tamam mı? Hadi gel getirelim. Ay Ali, bu kuzu çok tatlı. Ay ne yaptı?
Ne?
Ay ne yaptı? Kuzucuk. Cici yap kuzuyu Ali, cici yap. Çok sevmiş seni kuzucuk. Cici kuzu. Ali o...
E.
Gel gel. Ay ay ay. Ay cici kuzu, kaçma.
Ay kaçı.
Kaçma kaçma kuzucuk. Kaçma kuzucuk. Sen çok tatlısın. Kuzu. Al kucağına. Al kucağına kuzuyu, alabilir misin?
E.
Alamıyor musun?
E.
Sen ne tatlısın. Ne tatlısın böyle. Sen çok bal bir kuzusun. Ali seni çok sevdin mi Ali kuzuyu?
Yok.
Çok mu sevdin?
Ay.
Heh, dur alayım ben onu, dur. Gel sen sev onu. Gel sen sev onu, gel. Gel.
Anne ay kaçıyor.
Kaçma kuzu ama. Annesi.
Bak anne.
Annesi bak, annesinin memesini arıyor. Ali bak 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 bak. Bak kuzucuk annesinin yanına kavuşmuş bak. Bak bak bak. Dur dur dur. Bak. Bak kuzucuğa. Bak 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 bak. Hı? Bak kuzucuk. Buradan çıktı. Oy. Gel şöyle gelelim. Gel böyle gel. Bak burada bir sürü koyunlar varmış Ali bak. Bir sürü.
Aa, kuzu annesine kavuşmuş Ali bak. Aa, aa.
Görmek. <laughs>
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Two.
Bak, aa bak kuzucuk geldi.
And
Bak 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 bak. Bak annesinden süt emecekmiş. Bak bak Ali bak kuzucuğa. Ali bak kuzucuğa bak Ali bak. Aa Ali bak kuzucuk annesinden meme emiyor bak. Aa bak. Oo.
And and and
Oo. Tamam gel. Tamam gel. Hadi el sallayalım. Bay bay.
Bye bye.